Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyorum. Yeni kulaklık aldığım için sesim biraz kötü geliyor olabilir. Kısık geliyor olabilir. Hadi başlayalım birlikte. İlk günümüze başlayalım. Kulaklığımı takıyorum bir dakika. Ee, hayırlı olsunları herkese bir kalp benden. Hayırlı olsunları herkese bir kalp. Azıcık ses vereyim kendime. Bir dakika. Ananı amı. Çok bir güzel bas var. Tamam. Böyle iyi. Biraz sesim kötü gelebilir. Onun için sıkıntı etmeyin. Tekrar ediyorum. Dilenci bir git abicim ya. Abicim ben hani ilk günden beri zorlamayın. İlk gün dediğim biraz fazla oldu da. Yani videonun ilk gününden zorlamayın. Gelir gelmez zorladılar beni. Hadi bir abicim gel bakayım. Bir git be. Hırsız sen de bir git ya. Bu arada kendi sesimi duy- duymakta zorlanıyorum biraz. Sağır değilim. Sağır anlamayın. Kulaklık olduğu için kendim zor anlaşabiliyorum bilirim. Biraz şimdi ses de var. Oyun içinden. Ablacım al şu basbosayı ye. Tuna sok. Yemedik senin dönerini yani. Nice. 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 Yapacağım hepsini. Gel abim gel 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 gel. Nice. Abla dönerimi beğenmiyorsa geri git be. Kulaklık biraz şey etti beni ya. Neyse. Şu an iyi gidiyorum. Döner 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 oh döner. Döner döner döner. An ama. Şöyle al abicim al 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 al. Üsküdar'a gidelim bir abi. Şeytani. Tam şeytani. Duman Kufi dinliyordum. Kufi dinliyordum tam. Aklıma geldi ki yeni kulaklığımla video çekmek.
Hem de yepyeni ha. bin T L aldım Ünye, Ünye'den. Ünye'den bin T L'ye aldım. İndirimdeydi. yüzde elli indirim var herhalde. iki bin T L normal. Biraz canım sıkıldı. Döner efsanesi oynaya oynaya başka oyun bulamadım. O yüzden başka oyun, bu oyunun biraz sezon finali gelecek. Yaz tatiline kadar sezon finali. Oynayasım geldiğince oynarım. Bu ya da okul tatil, okul bitene kadar, yani benim beşinci sınıf bitene kadar öyle. Biraz okullar zorluyor bizi. O kadar bir şey yok yani. Zaten geçen bölümleri izlerseniz anlarsınız. Şöyle al abim al al al. Lan nasıl, nasıl yok? Uf. Hay senin. Ya geri dön be abim ya. Dilenci senin yüzünden hepsi. Sana boş döner vereceğim beleş. Beleşçiyiz abim ya. Kaç lira veriyor? bir, iki, on iki, on dört. Ya basbosa, basbosa, beş. Kutusu da gözü göremezsiniz ama görmenize gerek yok. Jack girişine bağlamadım, Bluetooth'tayım. Hadi oyun bitsin biraz ya, canım sıkıldı. Başka oyun çekeceğim. beş dakika olmuş. Uf, zaman bitti, ne yapayım? Size vereceğim abicim. O zamana kadar can çıkacak zaten. Lan alsana şunu. Oy çok şükür. Parayı ver. Puh, amına koyayım. dokuz yüz on dört. yüz doksan dört. yedi yüz. Hadi görüşürüz.